Türkiye'nin en ünlü steak house'ları yani et restoranları arasında İstanbul'da büyük bir kapışma yaşanıyor. Ancak biri var ki bu kapışmanın ne tam olarak içerisinde ne de büsbütün dışında. Sultangazinin en lezzetli durağı olarak gösterilen Manş et Restaurantı Emin T V olarak yakın plana aldık. Yılda tonlarca et tüketiminin gerçekleştiği Manş et Restaurant'ta etin her türlüsüne ve her şekline rastlamak mümkün. Her gün yüzlerce misafirin akınına uğrayan Manş et Restaurant'ta etler Balıkesir, Edirne ve Afyon'dan geliyor. Emin T V çekim ekibinin bütün bir gününü takip ettiği restoranda steakhouse'ların kalitesini tüketiciler belirlediğinden et restoranları kaliteden taviz vermedikleri sürece müşteri sayılarını her geçen gün arttıracaklardır görüşü bir kez daha kanıtlanmış oluyor manşette.
Steakhouse'ların, et restoranlarının kozmik odaları genelde et üretim ve temin noktaları olarak bilinir. Sultangazide Manş et Restaurantı farklı kılan da bu. Mutlu ve sağlıklı koşullarda yetiştirilen hayvanların etlerinin kalitesi de vazgeçilmez oluyor. Sultangazinin lezzet durağında etler Balıkesir, Gönen, Afyon, Edirne gibi Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı tarafından sertifikalı Türkiye'nin en lezzetli et üretim çiftliklerinden temin ediliyor. Bu illerdeki iklim koşulları ve hayvancılığın kaliteli şekilde yapılıyor olması manşetin en önemli tercih sebebi. Manşetin eşsiz lezzetinin yanı sıra yüksek protein ve düşük kolesterol oranları ile de tercih sebebi. Üretiminde yalnızca beş ila yedi aylık arasında olan, özellikle Güney Trakya'da Keşan, İpsala, Enez'de yetişen süt kuzuları kullanılmakta. Manşet üretiminde kullanılan kuzular kesilmelerini takiben kırk sekiz saat süre içerisinde sıfır ila dört derece arasındaki sıcaklıklarda dinlendirilerek etin yumuşaması sağlanıyor. Manşetin lezzet sırlarını aralamaya devam ediyoruz.
Etin işlenmesi aşamasında sinir, damar, kemik, kıkırdak ve zar gibi etin sertleşmesine ve tadını kaybetmesine sebep olabilecek tüm maddeler ayıklanıyor. Ve bütün bu işlemler binlerce satır darbesi vurularak yapılıyor olması da etin lezzetini içine hapsediyor. Manşetin lezzetinin tamamlanmasındaki diğer en önemli etkenler ise tel ızgarada ve meşe kömürü ateşinde pişiriliyor olması. Manş et Restaurant kendisini sürekli daha iyi hizmet vermeye adamış yönetimi ve uzman kadrosu ile İstanbul'un yeni buluşma noktası haline gelmiş. Ocakbaşı ve Pide Restoran, Açık Büfe Restoran, Izgara Restoran, Mangalbaşı Restoran ve Teras Kafe seçenekleri neredeyse lezzetli yemekleri kadar alternatif çıkartıyor karşınıza. Fındık kabuğu ile yanan barbekü şeklinde tasarlanmış masalarda kömür kullanmadan dumansız, kokusuz ve sağlıklı bir şekilde lezzetli ızgaralar yaparken keyif ve konforu bir arada yaşamak mümkün. Siz dostlarınızla lezzeti tadıp mutluluğu yudumlarken çocuklarınız oyun parkında hoşça vakit geçirebiliyorlar. Manş et Restaurant çoğu zaman mutluluğa atılan ilk adıma da şahitlik ediyor. Birçok organizasyonun davetlilerini canlı müzik eşliğinde lezzetle buluşturan et restorantının mutlu aile üretimine olan katkısı asla küçümsenmemeli.
Beş yıldızlı anlayışla hizmet veren Manş et Restaurant'a adım attığınız andan itibaren size düşen tek şey kendinizi İstanbul'un sihirli rüzgarına bırakmak ve lezzet yolculuğunun ardından Manşet'ten güzel anılarla ayrılmak olmalı. Belki de bugüne kadar hiçbir yerde yaşamadığınız güler yüzü, hizmeti, Türk ve dünya mutfağının seçkin örneklerinden oluşan lezzetlerini, özel sunumlar ve farklı tarifleriyle hazırlanan geniş içecek seçeneğini yaşayabileceğiniz Manşet, ailenizle ve dostlarınızla günün bütün yorgunluğunu geride bırakabileceğiniz İstanbul'un en lezzetli buluşma noktası olarak lezzet sunmaya devam ediyor.